Hasan Usta Kebap sunar. Yepyeni bir Dijitalmod programında yeniden karşınızdayız. Bugünkü konuğumu siz alkali beslenme olarak tanıyorsunuz ama ben Gözde Edin Külahlı olarak tanıyorum. Ve Gözde hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Şimdi ben seni iyi kötü tanıyorum beslenmeden dolayı. <laughs> Sağlıklı beslenmeye çalışmamdan dolayı.
Evet.
<laughs> Ama çalışmam bak lütfen. Buraya girmiyoruz. Bu programın amacı bu değil.
Tamam.
<laughs> Ama seni seyircilerimiz için yakından bir tanıtalım.
Tamam. O zaman ben anlatmaya başlayayım.
Başla bence. Gözde kimdir? <laughs>
Şöyle, şimdi alkali beslenme üzerine çalışıyorum. Alkali beslenme nedir diye mi giriş yapalım? Nasıl yapalım?
Bence ilk önce bir Gözde'nin bir eğitim hayatından başlayalım. Gözde buraya kadar nasıl geldi?
Tamam.
Sonra zaten ben o alkali beslenmeyle ilgili seni bugün birazcık şey yapacağım, sıkıştıracağım.
Tamam, tamamdır. Şöyle ben aslında Mimar Sinan mezunuyum ve Mimar Sinan tarih mezunuyum.
O zaten çok enteresan bir hikaye yani o başlı başına.
Evet, bu herkes için gerçekten çok enteresan karşılanıyor. Neden böyle karşılanıyor aslında ben de çok algılayamıyorum. Algılayamamamın sebebi de şu. Yani insanlar, yani bugün hangi insan okuduğu mesleği yapıyor ki? Yani çok az.
Evet.
Çünkü çocukluğumuzdan itibaren özellikle de bu sınava hazırlandığımız dönemlerde çok fazla kafa karışıklığı yaşıyoruz.
Ya en başta şunu sorayım. Tercihini kendin mi yaptın? Yoksa ailen birazcık etken oldu mu?
Ailem büyük oranda etken oldu.
Bak işte. Maalesef yani bizde.
Kesinlikle. Yani çünkü dediğim gibi kafa karışıklığının çok yoğun olduğu bir dönem. Dolayısıyla tabii ki annenin, babanın, işte öğretmenlerinin, çevrenin fikri alınıyor.
Aynen.
Bilemiyorsun. Her yerden farklı bir ses geliyor. Ve bilirsiniz ki bayan için ideal meslek öğretmenlik şeklinde bir algı var. <laughs> Ah kızım sabah 9'da gitsin, akşam 5'te evinde olsun falan. Sen kadınsın tarzında.
Evet, evet.
Onların istediği buydu aslında. Ben bunu ne kadar istedim orası tartışılır. Çünkü hani bu mesleği sevmediğimden kaynaklı değil. Çok sevdim, severek yaptım, gönül verdim ama ben zaten bu alanı okurken de hiçbir zaman boş durmadım. Yani salt bir şeyle uğraşmak beni hiçbir zaman beslemiyor. Yani tek düze yaşantı, yani ben bu değilim. Hani ben daha çok araştıracağım, sorgulayacağım, hani büyüyebileceğim, olduğum yerde saymamam gerekiyor. Ya öğretmenlik böyle bir şey. Hani tamam kendini alanında geliştirebilirsin ama ne uzayabilirsin ne de kısalabilirsin.
Diye düşündün.
Böyle düşündüm.
Ama yaptığın işi yani daha önceki sohbetlerimizden biliyorum. Tarihle bayağı bir aslında böyle birleştiriyorsun.
Gibi bir iki sohbetinden yakalamışlığım var seni yani.
Evet,
Hani eski tarihteki yine beslenmeler olsun, yapılar, profiller, insan profilleri olsun.
aynen. Kesinlikle. Şimdi ben de oraya değinecektim. Yani dediğim gibi bunu yaparken aslında bir taraftan da hani beslenme, bir kere kadınız. Yani her şekilde önemsiyoruz ya da belki kimilerimiz çok önemsiyor, kimilerimiz önemsemiyor ama ben bu noktada
Yo, herkes önemsiyor artık, herkes. Hele bir de şimdi yaza geliyoruz ya, yaklaşıyoruz.
evet maalesef
Şu anda şey artıyor, danışan sayısı artıyordur.
hızlı şok diyetler, işte böyle sihirli değneğini değdir bana inceleyeyim falan tarzında.
<laughs> Evet. Evet, evet.
O dönemlerde de işte tarih okuduğum dönemlerde de böyle hep araştırıp hep makaleler yazıyordum. Hani işte tarihin alanları içerisinde beslenme tarihi mesela. İşte o dönemin kadınları, senin de bahsettiğin gibi o profiller, Rönesans dönemi kadınları, işte Osmanlı dönemi. Yine işte çok meşhur bir söz var işte, bir gram et bin ayıbı örter tarzında, tam yanlış da söylemiş olabilirim.
Gibi, <laughs> gibi.
<laughs> Böyle bir söz vardı <laughs> geçmişten gelen.
Evet.
Dolayısıyla hani o zaman da böyle insan şey istiyor, işte Rönesans dönemi kadınları moda olsun, işte birazcık daha balık etli kadınlar vesaire ama
Ya ben lafını bölüyorum da geçenlerde gördüm. İlk dünya güzelimiz mi var bizim ya da dünya güzellik yarışmasına katılan adaylarımız bunlar 1930'larda.
evet,
Hepsi böyle balık etli, yani şu andakilerle alakası yok, böyle acayip yapılı yani hani böyle kadınlar.
evet kesinlikle.
Mesela o zaman herhalde o mu modayı diyemeyeceğim. <laughs> Moda kelimesi doğru olmayabilir ama hani herhalde o zamanlar oydu yani.
Yani kadınlarla ya böyle bir algı vardı. Bir de bu aslında tamamıyla beslenme şeklinden kaynaklı. Şimdi beslenmenin tarihine baktığımızda yani beslenme 100 yıllık bir bilim. Ve bunun üzerine yani o kadar çok şey yazılıp çizilebilir ki yani milattan öncesine dayanmıyor. Yani bir köken yok. 100 yıl. Yani dolayısıyla bu araştırmalar da hep mesela tarihte de böyledir. İşte yeni bilgiler eski bilgilerin varlığını doğrulayabilir de değiştirebilir de. Bu da aynı şekilde beslenme ile ilgili eğer bir araştırma yapıyorsanız, bunun üzerine çalışıyorsanız ve bir noktada kendi takkenizi de önüne koyup eleştiri süzgecinizden geçirmeniz gerekiyor. Tamam hani gülüyoruz, ediyoruz, işte insan profilleri, vücutlar falan diyoruz ama aslında baktığımızda olayımız tamamıyla sağlık. Yine o dönemde padişahların hayatlarına baktığımızda hani çok fazla et tüketimi vardı.
Evet.
Dolayısıyla ve padişahların pek çoğu da yine çok fazla et tüketmekten, protein tüketmekten gut hastalığından ölüyorlar. Yine gut hastalığına bağlı kalp yetmezliğinden ölüyorlar.
Tabii çünkü et tüketmek bir statü göstergesiydi o dönemde. Yani zenginlik arttıkça zaten sofradaki besin sayısı Artıyordu.
Tabii ki. Tabii ki yani yedikleri, içtikleri işte o bozalar vesaire, hani hep ağır ağır yemekler, yağlı yemekler falan.
Hani hep ağır ağır.
Bu sağlığı da etkiliyor ve kadınların tabii ki de vücut profillerini de çok fazla etkiliyordu. Daha öncelerine baktığınızda işte yani ilk insanlıktan aldığınızda işte bir tarım dönemi var, işte avcılık toplayıcılık var vesaire. Yani ben yine tarih geçmişim olduğu için <laughs> beslenmenin de kökenine kadar indim. Hatta sonrasında işte alkali beslenme, alkali beslen kalıcı zayıfla diye kitap çıkardığımda da kitabın başlangıcını bu beslenmenin tarihinden alıp günümüze kadar getirdim.
Ya şimdi iyi bir tarihçi olduğunu çok iyi biliyorum. Yani meraklı bir tarihçisin ve okumayı seven filan.
Evet.
Zaten bu geçiş süresi bence önemli şu anda. Yani alkali beslenme hesabı açılması olsun ya da işte kitabı yazmaya başlaman. Tamam, etkilendin tarihteki beslenmeden.
<laughs>
Ama yani ciddi bir yol ayrımıydı bence bu senin için. Yani yoksa öğretmen olacaktın belki şu anda.
Kesinlikle öyleydi.
Belki yine dijitalleşecektin.
Evet.
Yine çok takipçin olacaktı.
Hı hı.
Ama bu arada takipçi sayını söylemedin. Instagram'daki takipçi sayını da paylaşalım seyircilerimize.
Sanırım şu an 53 bin falan olması gerekiyor.
Evet, 50 bin üzerinde.
<laughs> 50 bin üzerinde böyle hani bazen düşüyor çıkıyor vesaire.
Yani. Ama çok önemli bir konu işliyorsun bence. Yani takipçilerin de bunun farkında. Onun için bu güzel bir şey.
Severek yapıyorum ve hani insanlara bir yerde dokunmak istiyorum ama bu serüvene nasıl <laughs> çıktığımdan devam edeyim ben.
Evet işte yani bence oraya girelim hemen.
Hemen oraya girelim. Yani şimdi tarih eğitimi bittikten sonra işte bir dönem öğretmenlik yaptım vesaire ve bunun üzerine yani bu süreç devam ederken dediğim gibi hiç boş durmadım ve beslenme üzerine eğitimler almaya başladım. Yine üniversitelerin ilgili bölümlerinden. Bayağı da uzun süren bir eğitimler. Yani bu hani 3-5 aylık sertifika programları falan şeklinde değil. Onlar da var elbette ama o kadar çok araştırdım ki yani çok güzel eğitimler aldım.
Hı hı.
İşte holistik beslenme, işte alkali beslenme, fitoterapi, yani bunun üzerine işte yine yaşam koçluğu vesaire. Kendimi geliştirmeye devam ettim sürekli olarak. Çünkü kendim de Hashimoto hastasıyım. Kendi göbeğimi kendim kestim. Olaya kendimle başladım aslında.
Hashimoto hastalığını bilmeyen seyircilerimiz için böyle bir halk dilindeki ismini de söyleyebilir miyiz?
Tiroid.
Tiroid, tamam.
<laughs> Tiroidin yavaş çalışması, yani metabolizmanın neredeyse durma derecesine gelmesi diyeyim.
<laughs> Ve bu da kilo almana sebep veren bir unsur.
Aynen, kilo almama sebebiyet vermekle birlikte yaşam kalitemi de düşürmeye başlamıştı.
Çok fazla düşüyor. Nefes almanı bile etkiliyor. Yani
Maalesef dönem dönem bunları da yaşayabiliyorsunuz. Ama bu noktada bile beslenme o kadar önemli ki ve ben kendimle çıktığım yola işte böyle sürekli kendime dikkat ediyorum, yediğime içtiğime dikkat ediyorum, çok sağlıklı besleniyorum, öğünlerim sürekli farklıdır, işte akşama ayrı yemek pişiririm, öğlen yemeğim ayrıdır. Ve insanlar bunu görüp ya Gözde sen çok güzel şeyler yapıyorsun, bu konuda eğitimin de var. Yani neden bunu yapmıyorsun, bu mesleği yapmıyorsun dediler.
bu bilgiyi niye paylaşmıyorsun?
Bu bilgiyi neden paylaşmıyorsun?
Ben ya hani bilmiyorum ki falan böyle bir şey oldu.
Nasıl olur ki deyip.
Sonra dedim ki nasıl olur ki falan. Ya Instagram kullanıyoruz yani artık teknoloji çağındayız. Bir dijitalleşme var. Hani sen bilirsin falan. Ben ya neden olmasın ki dedim.
Hadi bir paylaşayım deyip hani.
<laughs> Hadi bir paylaşayım dedim. Ondan sonra alkali beslenme adı altında bir tane hesap açtım. Sonra işte ilk fotoğrafım hatta çok komik. Ananas. <laughs> Ananas paylaştım. Aha baktım.
Şu anda piyasada ananas bulunmuyor biliyorsun değil mi?
<laughs> Bulursa da çok pahalı.
<laughs> Evet.
<laughs> Bayağı fiyatlar artmış durumda. Hatta şu an danışanlarıma ananas yerine acaba ne koyabiliriz yerine diye düşünür olduk.
<laughs>
Dolayısıyla öyle başladı. Ben de buralara geleceğimi aslında tahmin edemezdim. Hani çünkü çok hızlı bir büyüme gerçekleşti.
Kaç yılda yani bu ne kadar bir süreden bahsediyoruz şu anda hesabını açtığından günümüze?
Yani aşağı yukarı bir 3 yıl falan oldu.
Ama sosyal yani dijital medya için iyi bir süre. Yine desen ki 3 ay evet çok inandırıcı olmazdı ama 3 yıl çok iyi bir süre dijitalde.
Yani 2 yıl, 3 yıl hani.
Çünkü zaten tüm hayatı 4 saniyede yaşıyoruz aslında dijitalde biz.
Hı hı.
Hani her bir paylaşımın ömrü 4 saniyeymiş.
Hmm,
Etkileşimi yani. Hani 4 saniye içinde ne kadar kişiyi yakalayabiliyorsan.
süper.
Onun için 3 yıl müthiş bir rakam hani.
<laughs>
<laughs>
O yüzden yani hani bir yerden başladık. Sonra güzel dönütler aldım. Ve hani bir şeyleri başardıkça, bir şeyler güzel oldukça daha da iyisini yapmaya çalıştım. Ve bu noktada ne kadar övüldüysem o kadar da yerildim. Yani insanlar, ya ağzı olan konuşuyor ya.
Ya tabii öyle.
<laughs> Eleştiri boyutları yani hakaret boyutuna kadar bile giden yazılar da gördüm. Ama ne var ki ben şey değilim, hani beni hiçbir şey düşüremez bu hayatta.
Kendinden başka diyelim, değil mi?
Evet, kendimden başka yani tabii ki de Allah böyle yere <laughs> elden ayaktan düşürmesin diyelim.
Ne kadar güzel. Elden ayaktan düşürmesin diyelim. <laughs> Ama ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi eski tanışıyoruz ve ne kadar ciddi eğitimler aldığını ben biliyorum.
Daha çok güçlendiriyor beni.
Ama dijital medyada şöyle bir unsur da var. İki tane Google'dan bir şey okuyup bu işi pazarlayan, işte satan, bu bilgiyi veren, işte hani sanki yıllarını buna harcamış gibi insanlar da olduğu için aslında sen eleştiriliyorsun. Yani çünkü ayırt edemiyor toplum. Yani takipçiler bazı şeyleri ayırt edemiyor. Orada X bir yanlış bir bilgi veriyor ama onu güzel pazarlıyor ki dijital medyada.
Evet.
Onu doğru zannediyoruz. Ondan sonra sana dönüp gelince ama sen bizi kandırıyorsun. Bunu nasıl paylaştın deyip sana saldırıyorlar. Bu iş böyle bir şey.
Yaptığım işi yani hani ne kadar iyi yaptığından çok ne kadar pazarladığın da önemli aslında.
O kesinlikle.
Dolayısıyla aslında senin söylediğin de burada o nokta yani hani belki gerçekten çok eğitimi olmayan hani çok hani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlar var ya hani bunu çok güzel pazarlıyorlarsa evet hani bunu ayırt edemeyebilirler.
Evet, o sosyal medyanın bence işte zayıf yanı diyorum ben ona. Sosyal medyanın kötü yanı diyorum hatta.
Ama yani bir insanı tanımadan, bilmeden, hani aldığı eğitimleri haberin olmadan, hani bu şekilde gerçekten bak çok doğru bir söz oldu. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olan insanların hani bir şekilde konuşmaları, bir şeyler yapmaya çalışmaları hani Yermeleri hiç hoş olmuyor aslında. Ama dediğim gibi öldürmeyen acı güçlendirir. <laughs>
Ya da biz dijital medyanın iyi yanlarını kullanıyoruz.
Biz dijital medyanın evet kesinlikle iyi yanlarını kullanıyoruz.
Şimdi gireyim biraz bu alkali beslenmeye falan merak ediyorum. Yani senden tabii öğrendim ama seyircilerimiz için böyle sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi alkali beslenme ne demek?
Alkali beslenme ne demek? Şimdi bizim bir pH değeri skalamız var.
Evet.
Yani bu 0 ile 14 arasında bir değer. Ve 7, tam ortada kalan 7 nötr olarak geçiyor.
Alt üstü asidik bazidik.
7'nin altı evet asit baz şeklinde ayırıyoruz. Şimdi zaten alkali bazik. Dolayısıyla vücudumuzun da yani vücudumuzdaki sıvıların da bir pH değeri var ki bu en önemlisi kanımız. Kanımızın pH'i 7,35 ile 7,45 arasında bir değer ve bu değeri korumaya çalışıyor. Yani zaten bu 7,35'in altına düşerse asidoz olur ve ölürüz. Şimdi böyle bir pH dengesi varken vücudumuzda biz yediğimiz besinlerle bu dengeyi korumaya yardımcı olmamız gerekiyor. Eğer biz alkali besinler tüketip kanımıza, vücudumuza, hücrelerimize ne kadar yardımcı olursak o kadar sağlıklı oluruz. Neden? Eğer biz vücudumuzu asitlendirecek şeyler yersek, <laughs> etler, kebaplar, tatlılar.
Ama şöyle işte tam onu diyecektim.
<laughs>
Yani neredeyse yediğimiz her şey asidik ya. Hani değil mi? Yani çok fazla var. <laughs>
Çok fazla var ama önemli olan denge. Yediğin asidik besinler kadar alkali besinler de tüketirsen, o asidi nötrlersen o zaman hiçbir şey olmaz. Ama sen hiçbir şekilde alkali hayatına almazsan, özellikle de erkekler olarak yeşillikleri hayatınıza dahil <laughs> yeşillikleri hayatınıza dahil etmezseniz bu sefer ne oluyor?
Mesela ben. <laughs>
Hani bu denge korunabilmek için depolardan yenmeye başlıyor. Kalsiyum, magnezyum, kolajen depolarından çekiyor. Bu sefer de işte ay kırışıklıklarım çıktı, işte kolajen maskeleri <laughs> ya da magnezyumum çok düşük vesaire.
Burada kamera beni çekmiyor şu anda.
Vitaminler, cartlar, curtlar, ilaçlar derken vücut dengesi bozuluyor aslında. Yani benim olayım dediğim gibi hani öncelikle sağlık ama sağlığın yanında çok güzel bir bonus yağdan kilo kaybı.
En güzeli bu.
O yüzden de alkali beslen.
En güzeli bu.
<laughs>
Ya şimdi fitoya falan da gireceğim de kısa bir reklam arasına gidelim. Ondan sonra devam edelim.
Tamam, tamam.
Kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam edecek. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam ediyor. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi alkaliyi çok güzel anlattın. Ben de buna katılmak çok isterim. Ama ben çok fazla yeşillik yiyemiyorum. Bu fitoterapi ne peki? Bana uyar mı acaba? <laughs>
<laughs> Ya fitoterapi tamamıyla bitkilerden gelen şifa aslında.
O da bana uymuyor diyor şimdi.
<laughs> Ya ben ilaç karşıtıyım.
<laughs>
Yani hani çok fazla ilaç alıp hani kendimi böyle kimyasallardan biraz uzak tutmaya çalışıyorum ve hani zaten beslenmenin de çok içerisinde olduğum için fitoterapi merakı da buradan geliyor.
Ben de.
Aslında yine bir şey söyleyeyim mi?
Yine tarihi.
<laughs> Yine tarihe dayanıyor.
Buna bir şey ben de ekleyeceğim sonra. Lütfen sen devam et.
Çünkü mesela reishi mantarı Uzak Doğu'da ölümsüzlük mantarı olarak bilinir. Ve ben hani yine tarih eğitim sırasında bu mantarla karşılaştığımda çok etkilenmiştim. Çünkü bu mantarı padişahlar kullanıyorlar. Hani onu direkt tüketemiyorsun. Mesela ağaç gövdesinde falan yetişiyor. Ağacın kökeninde yetişiyor böyle. Onu oradan çıkarıp bir şeylerin içine karıştırmak gerekiyor. Ve hükümdarlar bu mantarı kimseyle paylaşmıyorlar. Yani hani eğer birinin eline geçerse onun kellesini falan alıyorlar yani o derece.
O kadar ciddi.
Ben dedim ki ya bu nasıl bir şey ya ölümsüzlük mantarı falan hani. O yüzden hani onu da merak ediyordum açıkçası. Yine böyle bitkiler işte adaçayı içeyim böyle kahve yerine daha dinç kalayım. İşte akşamları melisa içeyim uykuda etkili olsun falan. Derken fitoterapi eğitimi almaya başladım ve hani işte baş ağrısıdır, işte böbrek ağrısıdır, mide yanmasıdır, reflüdür, işte ya da şimdi çocuklar mesela sınav döneminde sınava hazırlanırken stres altında oluyorlar vesaire. Ailelerin yaptığı şey direkt işte psikolog ya da psikiyatra götürüp ilaç kullanmak vesaire. Ama bunun içinde gerçekten öncelikle vücut değerleri, vitamin değerlerine bakılıp daha sonra yine bu tarz çaylarla, karışımlarla çok daha iyi hale gelinebilir. Buradan bunu öğrenmiş oluyoruz.
Ya ben şunu eklemek istiyorum. Tarihten ziyade ben dedemden örnek vermek istiyorum. Allah rahmet eylesin. 90'a yakın yaşında vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ama 85'e kadar hiç hastaneye gitmedi.
Maşallah.
Müthiş sağlıklı beslenirdi.
Harika.
Müthiş bir yeşillik tüketimi vardı. Ve hep o zaten derdi işte en büyük ilaç sarımsak oğlum. Bak şunu yiyeceksin, bunu götür işte kuzu kulağı otu.
Antibiyotik.
Sürekli böyle bir ot, sürekli bir salata. Hani yumurta bile yapsa maydanozlu yapardı falan böyle. Yani hani her şey öyleydi.
Harika.
85'ten sonra işte torunlar ve çocuklarının zoruyla ilaç kullanmaya başladı. Zaten sonra kaybettik. Ve ben ondan gerçekten bu fitoterapiyi ona çok inanırdım. Ne doktora gitti ne ilaç kullandı o yaşa kadar. Hep sağlıklı beslenme, dikkatli. Ki Antepliyiz biz. Hani et sofrada eksik olmaz.
Of. <laughs> Of.
Ona rağmen ama hani et buradaysa burada da kocaman bir bahtenez deriz yeşilliğin toplamına. Her zaman bir bahtenez topluluğuyla beraber sofrada otururduk. Tabii ondan bize birazcık geçti ama mesela ben onun kadar sağlıklı beslenemiyorum.
Ya bir kere Anteplisin yani ben henüz daha Antep'e gidip görmek nasip olmadı ama inşallah.
Gidelim. <laughs>
Evet yani eşimle en kısa zamanda Antep'e gitmeyi çok istiyoruz. Benim de böyle içimde aslında öyle bir kültür yatıyor. Böyle bol salçalı yemekler, böyle o kuru dolmalar vesaire, tatlılar.
İşte bak. Hepimizin içinde var bu.
Elbette var. Yani hani zaten sorulan şeylerden biri de bu bana. Özellikle sosyal medyadan çok fazla geliyor. Hani o kadar güzel yemekler varken hani hiç mi yemiyorsun? Böyle de yaşanılır mı ya? Ot yiyorsun, ot gibi yaşıyorsun. <laughs>
<laughs>
Hayır, elbette ki yiyorum. Ama ne yapıyorum? Eğer bugün öğle saatlerinde yiyorsam akşam yine bir smoothie ile ya da bir salatayla onu dengeliyorum.
Dengeyi sağlıyorsun. Ya ama şöyle bir şey de var şimdi, ben de çok fazla dikkat etmeye çalışıyorum sürekli. Yılın 6 ayı hep diyetteyim. <laughs> 6 ayı yiyorum. Bir dönem alkali beslenme yaptım. 15 gün boyunca sadece yeşillik yedim. Ama sonra 3 ay yiyemedim çünkü o kadar sıkıldım ki ve şuralarım o kadar ağrımıştı ki çiğnemekten yeşilliği. Görmek bile istemiyordum. Yani işte burada bir danışmanla çalışmak çok çok faydalı. Çünkü biz kendi başımıza yaptığımız zaman dengeyi yakalayamıyoruz diye düşünüyorum ben.
Evet, yani burada çeşitlilik çok önemli. Farklı menüler koymak çok önemli. İşte hani basit karbonhidrat değil, kaliteli karbonhidrat tüketmek önemli. Dolayısıyla hani ay kilo vereyim, yeşillik de alkaliymiş falan, sabah öğle akşam salata yiyeyim. Yani biraz yeşillik yüzü görmek istemezsiniz. Önemli olan orada dengeyi sağlayabilmek ya da bir insanı bir yiyecekten çok fazla mahrum bırakırsan ne olacak? Bu sefer kıtlığa girecek.
Tabii.
Yani senden koptuğu anda yani hunharca bir yeme isteği.
Daha sıkıntılı oluyor.
Evet, yani verdiğini olduğu gibi geri alacak.
Daha sıkıntılı oluyor. Dur şimdi süremiz kısıtlı, çok soru var.
Tamam.
Arada eşini dedin, Gökçe'yi atlamak istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Kendisi bir spor eğitmeni. Siz müthiş bir kapı, yani çift olmuşsunuz <laughs> bence.
<laughs> Gökçe Gözde.
Gökçe Gözde zaten isimler de böyle biraz şey güzel yani hani. Gökçe'yle beraber program yapıyor musunuz danışanlara? Öyle bir şeyimiz var mı?
Uyum ve dengeyi burada isimle yakaladık ve <laughs> mesleklerle birleştirdik. Tabii ki yani onun faydasını da çok görüyorum. Öncelikle ben yararlanıyorum kendisinden.
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Spor programlarımı vesaire kendisi planlıyor. Yine aynı zamanda hani beslenmeyle işte beslenme danışmanlığı, diğer taraftan yaşam koçluğu olduğu için hani Gökçe'den bu konuda tabii ki yardımlar alıyoruz.
Ki Gökçe'nin uzmanlık alanı tenis değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Evet, tenis. Yani tenis eğitmeni, <laughs> aynı zamanda beden eğitimi öğretmeni, işte futbolu, basketbolu falan.
Tenis eğitmeni. Tenis hocası.
O da inanılmaz donanımlı ve kendini bu konuda çok geliştirmiş. Tenisten ziyade işte bu fitness konusunda da dediğim gibi bizim işte bölgesel çalışma anlamında programlarımızı kendisi hazırlıyor. Destek oluyor.
Tam bir takım çalışması.
<laughs> Takım çalışmasıyla olayı yürütüyoruz.
O zaman gelelim programımızın amacına.
Tamam.
Siz nasıl dijitalleştiniz peki? Yani şimdi her şeyi dijitalde yapıyorsun.
Evet.
Hatta danışanların da galiba bir kere ofise geliyor. Ondan sonra onları da ya Zoom üzerinden ya WhatsApp üzerinden takip ediyorsun.
Evet.
Yani dijital trendlerde sen neleri takip ediyorsun?
Dijital trendler şimdi hayatımız her yönüyle dijitalleşmeye başladı ki senin de söylediğin gibi benim yani işim özellikle yani dijitalden dönüyor. Yani bu telefonlar zaten başlı başına hani mükemmel. Ben evet kesinlikle yani benim olayım bu.
Bir iş yeri artık ya. Bir iş yeri.
Bunsuz düşünemiyorum. Çünkü neden? Aynı zamanda fotoğraf makinem, öğünleri paylaşıyorum, fotoğrafları alıyorum. WhatsApp'tan sürekli danışanlarımla iletişim halindeyim. Sabah ne yedik, öğlen ne yedik, kaçamak mı yaptık, nereye gittik vesaire. Hani sürekli takip halindeyim.
Takip ediyorsun. <laughs> Ne paylaşmış? <laughs> Bana karışıyorsun bazen.
Evet.
Onu yeme falan diyorsun. <laughs> Tamam hani.
<laughs> Öğlen yemeğini yedin mi? Saat 1 hala fotoğraf gelmedi, ne yapıyoruz falan. Sabah sporu yapıldı mı tarzında.
Diğer taraftan işte Instagram üzerinden videolar paylaşıyorum. İnsanları bilgilendirmeye çalışıyorum bu konuda. Ya da kendim hazırladığım özel menüler varsa onları paylaşıyorum. Başlı başına işim yani. Diğer taraftan mesela söylediğin gibi zaten Beylikdüzü'nde yaşadığım için <laughs> Trakya il sınırı.
Evet. <laughs> 34,5 plakası.
Hani
<laughs>
<laughs> İstanbul'dan bile gelen hani danışanlarım bir kere geldikten sonra
İstanbul'dan bile gelen dedi ya.
<laughs> gerçekten o kadar <laughs> uzak gözüyle bakıyorum.
Evet, uzak gerçekten de.
Yine şehir dışından, hani yurt dışından gelen danışanlarım da olduğu için onlarla FaceTime üzerinden görüşüyoruz. İşte Zoom üzerinden, programlar üzerinden görüşüyoruz. Ama dediğim gibi hani aynı şehirde <laughs> yaşasak bile onlarla da FaceTime üzerinden yürütüyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani diğer taraftan tabii ki sadece hani iş olarak, teknoloji olarak bakmak hani bir tarafa dursun. Hayatımızı inanılmaz kolaylaştırıyor yani. İşte bankacılık, internet bankacılığı yani.
Değil mi?
Eskiden gidersin, fatura ödersin, kuyruk beklersin vesaire. Yani yaşlarımızdan dolayı biz bunları gördük.
Bu aynen öyle.
Şimdi mesela gidiyorsun bir hesap açtırıyorsun. Eskiden böyle saatlerce imza atardık, ona imza, buna imza.
İmzası. Sadece
Şimdi dokunuyoruz böyle falan. Ay ne kadar güzel falan.
mavi tık tıklıyorsun, <laughs> kabul ediyorum diyorsun, bitti.
<laughs> Evet. Aynen öyle. İşte yani temizlikten tutun da alışverişe kadar her şeyin başına geldi aslında.
Evde robotun var mı? Akıllı robotun var mı evde gezen?
Benim <laughs> ya evet, benim şu an bir akıllı robotum yok ama <laughs> temizlikte de yani inanılmaz komutları veriyorsun.
<laughs> Temizleyen ya da ofiste.
Her şekilde evini de temizliyor. Ama ben hala böyle <laughs> haldır haldır hiçbir yerde toz kalmasın derdindeyim.
Ya evi geçen bir lansmana gittim. Yani bütün hepsi burada bu özellik var ama işte daha da geliştirmişler. Evi haritalıyor robot.
Evet.
Onu bir kere kaydediyor. Aynı geçtiği yerden geçmiyor. Ve en son her şeyi toparlayıp yerine geri dönüp şarjı takılıyor kendi kendine. Yani dedim tamam artık ya hani biz bittik yani.
Mükemmel bir olay. Yani annem bile bunu kullanmaya başladıysa yani teknolojinin geldiği yeri siz düşünün.
<laughs> Siz devam edin. Zaten öyle. Evet.
Yani onların bile hani ellerinde telefon vesaire her şey telefon üzerinden bir kere alışveriş açısından ya ben o kadar seviyorum ki internetten <laughs> alışveriş yapmayı.
İşte anne dedin ya, anneyi ne kadar dijitalleştirdin ya da çevrendeki insanları seni takip etmelerini sağladın mı ya da hani sana karışıyorlar mı? Niye bunu paylaştın, niye şunu yaptın diye böyle seni yakından stalkluyorlar mı?
Tabii ki. <laughs>
<laughs>
Yani mesela bir dönem Facebook hani çok fazla kullanılıyordu.
Tabii o halasının gülü falan diye.
Hani <laughs>
<laughs>
dönem dönem bu yerini işte Instagram'a, işte şu an Z kuşağının takip ettiği podcastlere falan dönmüş durumda. Ama mesela Instagram daha Facebook'a göre yaşlı kesimin diyeyim.
Tabii yaş grubu biraz daha yukarıda kaldı şu anda.
<laughs> Yaş grubu yüksek olan kesimin hani yeni oturtmaya başladığı bir mecra. Dolayısıyla tabii ki de yani annemin, babamın, yani babam 70 küsur yaşında ve Instagram'ı var yani beni takip ediyor. <laughs> Annem keza aynı şekilde.
<laughs>
Hani mesela bazen paylaşım yapıyor. Ya anne sen bunu nasıl yaptın falan diyorum hani.
Aa, niye ya ben bunu bilmeyeyim mi falan diyor. <laughs> Ben bunu bilmeyecek miyim? Tabii ki de bileceğim. Oradan yorum yazıyor mesela bana.
Eskiden günlerde işte senin hangi okulda okuduğun falan konuşulurdu. İşte benim kız şurada okuyor, şurada yapıyor. Şimdi günlerde annem şeyi konuşuyorlar. Instagram'a sen hangi şarkıyı koydun? Story'ne, neyi ekledin? Onu nasıl yaptın? O şarkıyı nasıl buldun? Şu anda şey ben şurada fotoğraf çekildim.
Evet.
Hadi gel paylaşalım. Hashtag belirliyorlar falan böyle.
Ya da senin kızı takip ediyorum ya Instagram'dan falan. Ne kadar güzel şeyler yapıyor falan. Böyle herkesin elinde bir telefon, böyle bir bakma. Yani bir yerde çok güzel. Teknolojik açıdan işte bu kadar dijitalleşmemiz, her şeyin bu kadar kolaylaşması. Yani eğer teknolojiyi iyi kullanırsak gerçekten mucizevi bir şey.
<laughs> Bence de hayatı kolaylaştırıyoruz bir kere.
Aynen öyle.
Yol masrafından kurtuluyoruz, zamandan kazanıyoruz. Şimdi sana İstanbul'dan bir danışanın gelmesi, oturduğu yerden Zoom üzerinden danışan, <laughs> konuşamadım.
<laughs> Danışan.
<laughs> Danışması <laughs> çok ciddi bir fark. 2 saat zaman kazanıyor en başta. Bence bu bile yeter.
Kesinlikle yani bu şirket politikaları için de aynı şey geçerli. Yani pandemiyle beraber aslında hayatımız daha da dijitalleşti.
Kesinlikle.
Yani bilmediğimiz pek çok programı öğrendik. Belki toplantıları işte internet üzerinden yapmaya başladık, rahat ettik.
Çok daha rahat ettik aslında. Yapabiliyormuşuz aslında dijitalden de.
Evet, bunu da yapabiliyormuşuz ve hani şu an hala daha bu şekilde online çalışan şirketler var. Her açıdan enerji tasarrufu bir kere.
Var var. Her şeyden tasarruf.
Her şeyden tasarruf.
Şimdi konu çok uzun da son bir soru sorayım, toparlayayım. Yani çok fazla mesaj geliyordur, istek geliyordur, davet geliyordur. Bunlara nasıl baş ediyorsun? Baş ediyor musun? Uğraşıyor musun? Davetlere katılabiliyor musun?
Ya şöyle, evet gerçekten hani DM kutusu doluyor yani. Ama ben hepsine yetişmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten insanlar böyle hani bir yardım bekleyebiliyorlar, işte bir rahatsızlıkları olabiliyor.
Evet.
Hiçbir şey gözümden kaçırmamak için hepsine bakıyorum bir kere. Ama 3 gün ama 5 gün bir şekilde dönüş sağlıyorum. Davetler, evet, programlar vesaire, işte röportajlar, bununla alakalı da fazlaca şey geliyor, teklif geliyor. Ama tabii ki bakıyorsun, değerlendiriyorsun. Hani nasıl olur, işte buna zaman ayırabilir miyim? Çünkü gerçekten çok yoğun bir programım var. Katılabildiklerime katılmaya çalışıyorum ama tabii ki de sponsorlu olanlar var biliyorsun ki. Hani yani kalkıp da öyle programları tercih etmiyorum.
Doğrusu doğru.
Yani tabii ki nezaketen cevap veriyorum ama yani diyorum kusura bakmayın.
Biraz da seni yansıtması gerekiyor aslında. Yani hani alkali beslenme hesabını da yansıtması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani ben öyle düşünüyorum.
Yani evet.
Yani hani hesabının dışında bir şeye çok katıldığını görmedim zaten. Daha çok böyle...
Yok yani ben evet kendi alanım üzerine, beslenme üzerine böyle keyifli sohbetler <laughs> olduğu gibi seninle.
Ya çok sağ ol.
<laughs> Yani burada olmaktan mesela şu an aşırı keyif alıyorum.
Vallahi zaten seni biz yine konuk alırız. Yani diğer programlarımıza falan da alırız. Çünkü daha yaşam koçluğu kısmına giremedik.
Daha böyle sosyal projelerine giremedik. Öğretmenlik hayatını çok kurcalayamadım. Çünkü yani bu programın amacı şu. Aslında neredeydin, nereye geldin ve ne kadar dijitalleştin? Yani dijital ile hayatını ne kadar değiştirdin? Sen hayatını komple dijitalle değiştirdin. Hani bu çok önemli bir ayrıntı bizim için.
Evet. Aynen öyle.
Onun için yani teşekkür ediyorum. Yine bekliyorum.
<laughs> İnşallah ya, ben anlatmaya başlayınca böyle çok uzun uzun konuşuyorum, susamıyorum.
<laughs> Yok yok, çok güzel. En sevdiğim konuk sensin şu anda.
<laughs> Ama vaktinizden çok çaldım.
<laughs> Herkese de aynısını söylüyorum. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok sağ ol. Ayağına sağlık tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
O zaman Gözde'yle çok müthiş bir sohbet gerçekleştirdik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.